Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Bursa'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda giyim sektöründe faaliyetlerini sürdüren Soner Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Soner Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz de hoş geldiniz Bursa'mıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Soner Bey kimdir?
Soner Acet, Muşluyuz. Bu işi yaklaşık 2 yıldır yapıyoruz. Hizmette sınır tanımıyoruz Bursa'da.
Peki tam olarak buradaki ürün çeşitliliğimiz nedir?
Mont, sivit, tişört, spor giyimle alakalı bütün ürünlerimiz mevcuttur.
Peki Soner Bey, bu zamana kadar, bu hızlı zamanda diyelim, nasıl bu noktaya gelebildiniz?
Yüksek kalite, uygun fiyat desek tam cevabı vermiş oluruz.
Peki kalite derken kalitemiz nedir tam olarak, kumaş çeşitlerimiz?
Ya biz genelde 16'ya 1 kumaşları kullanıyoruz. En iyi kalite kumaşları kullanıyoruz. O şekilde piyasada bunu tabii daha iyi biliyor. Yüksek kalite ve uygun fiyat olduğu zaman vazgeçilmez oluyoruz.
Tabii ki de. Peki ürünlerde herhangi bir problem çıktığında karşı tarafa geri dönüşü nasıl sağlıyorsunuz?
Biz malımıza güveniyoruz, arkasında duruyoruz. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman malımızı iade alıyoruz veya değişim yapabiliyoruz. O şekilde yapıyoruz.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır? Bir sosyal medya hesabınız mesela?
HAS Giyim 16 Instagram hesabımız mevcuttur. Oradan takip
Ben sizlere ulaşabilirler. Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.